Evet, merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A T V'min kayışını değiştireceğim. Siz de kendi imkanlarınızla A T V'nizin kayışını nasıl değiştirirsiniz? Kayış değiştirirken dikkat etmeniz gereken püf noktalar nelerdir? Ve hangi aletlere ihtiyacınız var? Onları göstermek istiyorum. Gelin şimdi lafı uzatmadan aletlerimizi bir kontrol edelim. Bakalım bize neler gerekiyormuş A T V'mizin kayışını değiştirirken. Şöyle, e, küçük bir lokma takımı, sekizlik bir anahtar lazım vidaları sökmek için. Ayrıca, e, varyomatiği açmak için, e, varyomatiğin içerisine bulunan, e, vida girişine bu şekilde bir sekizlik vidayı, e, sokarak varyomatiği açıyoruz. Bundan bir tane lazım. E, şöyle bir alet lazım. Dış kaplamayı sökmek için, oradaki klipsleri çıkarmak için bundan varsa işinizi gayet kolaylaştıracaktır. Onun dışında tabii ki olmazsa olmaz bir de kayış gerekiyor. Bu kayış Can-Am'in orijinal kayışı. Bunu ben yüz seksen beş euroya aldım. Bildiğiniz üzere variomatik, e, burada. E, isterseniz bu kapağı söküp hiç dış kaplamayı sökmeden de değiştirebilirsiniz. Ben öncelikle kaplamayı sökeceğim ve daha sonra, e, variomatiğin bulunduğu alandaki bu, yani bu korumayı sökeceğim. Ondan sonra kayış değiştirme işlemine başlayacağım. Evet arkadaşlar, bu kaplamayı sökmek için bazı klipsleri çıkarmamız gerekiyor. Hemen şu klipsleri göstereyim size. Öncelikle ön tarafta hemen çamurun olduğu kısımda bir, iki, üç tane, e, şöyle göstereyim. Çamurun olduğu kısımda bir, iki ve üç tane klips var. Şu şundan çıkacak. Daha sonra bu, e, buradaki gösterge paneli çıkartıp içeride bir tane yıldız vida var. Onu çıkartacağım. Koltuğun altında da iki tane klips var. Onlar da çıkacak. Ve daha sonra arka çamurluğun olduğu bölümde de şurada bir klips var. Bu çıkacak. Bunları çıkardıktan sonra bu kaplamayı açıp, e, aşağıya doğru devam edebiliriz.
Evet arkadaşlar, buraya kadar hızlı bir şekilde geldik. Hemen tekrar kısaca bahsedeyim. Az önce e, belki yanlış saydım. Ön tarafta dört tane klipsimiz var. bir, iki, üç ve dört. Bu ikisi çıkıyor. Bu yukarıda dediğim gibi bir yıldız vardı, onu çıkardım. Bir tane burada, bir tane burada. Tekrar yine klips var. Koltuğun altında, onları açıyoruz. Ve arka tarafta şurada bir tane klips var. Onu da çıkarttım. Bu şekilde e, kaplamayı çıkarmış oldum. Şimdi variomatik için koruma e, bölümünü, aksamını çıkartacağım. Arkadaşlar bu koruma aksamını çıkartırken vidaları karşılıklı olarak açmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, e, buradaki e, koruma aksamını söktüm. Şimdi kayışı sökmek için e, şurada üç tane delik var. Gördüğünüz gibi, yani şurada. Bu üç delikten bir tanesinde diş var. Bu dişe onluk bir e, vida alıp sokarak variomatiğin bu bölümünü, yani şu karşılıklı olan diskleri açıyoruz. Ben bunu sıktıkça bu iki disk birbirine ayrılacak ve gördüğünüz gibi kayış gevşedi bile.
Evet arkadaşlar, gev-, gevşettim. Bu şekilde buradan çıkartıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu kayışın bir dönüş yönü var. Bu yönü de burada rotasyon yazan, yani dönüş yönü sola doğru. Bu oka göre bunu buraya yerleştiriyoruz. Oka göre kayışımızı yerleştiriyoruz. Onu yerleştirdikten sonra bu, e, sıktığımız vidayı tekrar boşaltıyoruz. Bu şekilde çevirerek kayışı sıkılaştırıyoruz. Birazdan tık diye bir ses gelecek. Bu sesi duyduktan, duyduğunuzda arkadaşlar motoru çalıştırıp deneyebilirsiniz. Motor çalıştırdığımda tekrar kayış kendisi sıkacak ve işlemimiz bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, e, vidaları taktım. Şimdi bu tork anahtarıyla yedi Newton metre derecesinde sıkacağım bunları. Bu anahtardan kullanmanızı tavsiye ederim. Kendi elinizle sıkabilirsiniz tabii ki, el ayarınıza göre, ama içerideki somunların yalama olma ihtimali çok yüksek. O yüzden böyle bir anahtar almanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, an itibariyle kayış değiştirme videomuzun sonuna geldik. Siz de kendi imkanlarınızla A T V'nizin kayışını evinizde, garajınızda ya da çıktığınız turlarda değiştirebilirsiniz. Ben birazdan A T V'yi toplayacağım. Nasıl topladığımı göstermeme gerek yok. Zaten sökerken videonun başında yapılan işlemleri sırasıyla gördünüz. Yaptığım içerikleri beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aklınıza gelen soruları da aşağıda yorumlar kısmına yazarak bana yöneltebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.